Üçüncü Lig ikinci yarı hazırlık kampına Antalya'da devam eden Nevşehir Belediyespor hazırlıklarına günde çift antrenman yaparak devam ediyor. Yoğun bir hazırlık kampı geçiren Kırmızı Beyazlı ekibin Antalya kampının altıncı gününü Genel Kaptan Ramazan Başbuğ şu ifadelerle değerlendirdi.
Nevşehir'e selam, saygılar. altıncı gününde Nevşehirspor'un kampı dolu dolu çift idmanla sabah e, kondisyon dayanıklı, akşam da teknik, taktik maçlarla devam ediyoruz. Bugün itibariyle e, kampa dahil olduğumuz on dokuz kişiyiz Erdal Bey. E, bir tane oyuncumuz İskenderunspor'dan Buğra Temel'i kampımıza dahil ettik. En geç en geç cumartesi gününe kadar Allah izin verirse bütün transferlerimizi bitirip yönetim kurulumuz müthiş gayretle çalışıyoruz. Ee, Nevşehirspor'un taraftarı şunu bilsin ki imza atmadan bir şey açıkladıktan sonra büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Futbolcu başka yerler, başka kulüpler, herkes ilgileniyor. Devre arası transferleri çok zor. Onun için de sık eleyip <clears throat> daha dikkatli davranmaya çalışıyoruz. Onun için de en geç cumartesi günü Allah izin verirse hepsini açıklayacağız. Göreve geldiğimiz ilk günde söylemiştik. Bundan sonra bütün şeyler, e, transferlerimizi, takımımızla alakalı bütün haberleri kendi sosyal medyalarımızdan yayınlayacağız. Çünkü bu kirli e, şeyleri, ne onun adı, yalan yanlış olan haberlere inanmayalım.
Haber kirliliği.
Çünkü e, birçok dedikodu, laf, söz. Onun için Nevşehirspor artık bundan sonra taraftarıyla daha çok buluşma yönünde e, biz açıklayacağız. Cumartesi günü Allah izin verirse bütün transferlerimizi duyuracağız.